Evet, bugün bildiğiniz bütün enginar tariflerini unutun. Size o kadar değişik güzel bir enginar tarifi vereceğim ki renk cümbüşünden oluşan zeytinyağlı enginar tarifimiz, pancarlı, e, greyfurt ve portakallı. Pancar kullanacağız enginarımızda. Pancarın o topraksı e, kokusunu narenciye suyuyla çok güzel e, bir şekilde dengeleyeceğiz. Eğer siz de benim gibi zeytinyağlara ayvanın dokunuşunu seviyorsanız üzerine de bir ayva ekleyeceğiz. Ortaya muhteşem bir enginar yemeği çıkacak. Hemen yapım aşamasına geçelim. İlk etapta iki büyük boy soğanımızı şöyle yarım ay şeklinde, piyazlık şeklinde doğradım. Tenceremize alıyorum. Şöyle zeytinyağını da çevireceğim. Soğanlarımız biraz öldükten sonra üzerine enginar ve diğer malzemeleri ekleyeceğiz. Biraz soğanlarımız öldükten sonra enginarlarımızı şöyle üzerine yerleştiriyorum. Şöyle en üzerine pancarları ekliyorum. Ve en son, son dokunuş ayva çok güzel bir lezzet ve tat verecek. Aynı zamanda aroma verecek. Ve en son portakal ve greyfurt suyunu üzerine gezdiriyorum.